Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahnemizi değiştirdik ve birinci sorumuz ekranda. Şimdi olduğuna göre B kaçtır? Böyle bir eşitlik verilmiş. Eşitlik de aslında şurası sorunun çözümünün göründüğü yer. Peki niye? Çünkü burada bir bölü iki, burada bir bölü iki. Bunlar birbirini ne yapsın? Bir götürsün. O zaman burası logaritma iki tabanında B eşittir eksi logaritma iki tabanında C. Eksiyi başa salladım. Burası logaritma iki tabanında B eşittir logaritma iki tabanında C üzeri eksi bir. Eksi biri tekrar aldık. Burası ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Bunlar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman B eşittir bir bölü C geldi. B çarpı C eşittir bir. B çarpı C eşittir bir ise A değeri kaç gelir? Tabii ki sekiz gelir. O zaman bir bölü üç. Logaritma iki tabanında sekiz. ikinin küpü üçü başa salladım. Logaritma iki tabanında iki çıktı buranın sonucu. Demek ki burası bir ise burada bir, burada bir. Hepsi birbirine eşit. O zaman bir bölü iki logaritma iki tabanında b eşittir bir ise logaritma iki tabanında b eşittir iki. B buradan kaç geldi? dört. Birinci sorumuzun cevabı bu. Geçtim ikinci soruma. Şimdi soruyu bir okuyalım. X gerçel sayı olmak üzere x'ten büyük olmayan en büyük tam sayı olarak ifade ediliyor. Örneğin iki virgül üç ikidir. Eksi dört virgül üç eksi beştir. altı ise altıdır. Şimdi toplamının değeri nedir? Burada aslında şunla, şuna gerek yok da şunla şu yeterli. Çünkü buranın sonucu hep pozitif. Logaritma iki tabanında birin sonucu sıfır. Buranın sonucu bir. Çünkü bunlar tam sayı, direkt cevap geliyor. Bundan sonra ise iş değişiyor. Bak. Logaritma iki tabanında üç. Bu yaklaşık olarak bir küsür bir şeydir. Bunun cevabı ne oluyormuş? bir oluyormuş. Peki logaritma iki tabanında dört. Cevabı ne? iki. Direkt sonuç. Logaritma iki tabanında beş, altı, yedi. Bunların cevabı zaten direkt ne? iki. Şimdi bak logaritma iki tabanında sekiz. Bunun cevabı üç ya. dokuzun, onun, on birin, on ikinin, on üçün, on dördün, on beşin cevabı, bunların hepsinin cevabı üç. Biraz uğraştırıcı bir soru çıkmış, sınav sorusuna benziyor. Peki on altıdan başlıyor. otuz bire kadar olanların cevabı dört. Peki otuz iki, otuz üç, otuz dördün cevabı da beş. Şimdi canlarım beş kere üçün buranın toplamı on beş. on altıdan otuz bire kaç tane terim var? on altıdan otuz bire otuz bir eksi on altı artı bir tane. Yani on altı. on altı kere dört altmış dört. Buradan altmış dört geldi. on beşten sekize kaç tane terim var? Tabii ki sekiz tane.
Buranın cevabı yirmi dört geldi. Şuranın cevabı bakın e, kaç tane iki var? dört tane iki var. sekiz geldi. Şuranın cevabı bir. Bir tane bir de burada var. O zaman altmış dört, on beş daha yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz, dört daha yüz üç, sekiz daha yüz on bir, yüz on iki, yüz on üçte cevap geldi. Doğru cevap D şıkkı. Dediğim gibi uğraştırıcı çıkmış sınav soruya benziyor. Evet canlarım, geçtik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde çizgiler birbirine diktir. A B logaritma on altıymış. Şurası logaritma on altı. B C'de logaritma sekizmiş. Güzel insanlar ne yapıyor? A noktasından bir karınca mavi yol boyunca şöyle ne yapıyor? C noktasına geliyor. Buna göre karıncanın aldığı yol toplamda kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar burası, şurası, şurası benim buraya denk gelecek. Bak bunu aldım karşıya yapıştırdım. Aynı mantıkla burası, burası ve burası da aşağıya geldi. O zaman benden istenen şey aslında logaritma on altı ile logaritma sekizin toplamı. E bunları toplarken de biz bunları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Çarparsak da logaritma ne gelecek? yüz yirmi sekiz. Doğru cevap D şıkkı. Geçtim bir sonraki soruya. Aşağıdaki kutuların içine ln yani bir, logaritma beş tabanında yüz yirmi beş yani üç, küp kök seksen bir. Şimdi burası aslında üç üzeri bir bölü iki. Burası üç üzeri dört. dört bölü bir bölü iki. Buranın sonucu sekizmiş. Şöyle. Burası beş. Burası logaritma üç üzeri bir bölü iki, üçün karesi. Şuranın sonucu dörtmüş. Burası iki. Burası arkadaşlar logaritma iki üzeri bir bölü iki, iki üzeri üç. Şuranın sonucu altı. Ve burası da tabii ki yedi. Her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirdiğinde tüm eşitlikler sağlanmaktaymış. Şimdi canlarım ben sekizi ikiye bölersem dört gelir. sekizi ikiye bölersem. O zaman şimdi üstünü çizeyim şöyle. Bunu kullandım, şunu kullandım. Çarpımları dört olacak. iki ile iki yok. O zaman dört ile birin çarpımı. Bunları da kullandım. Farkları dört olacak şekilde. O zaman beş eksi bir olmaz. altı eksi üç olmaz. yedi eksi üç. O zaman şunu ve şunu kullandım. Geri sadece bunlar kaldı. Hangisi kaldı? Şunların toplamı. altı ile beşin toplamı. Yani cevabınız kaç gelecek? on bir. Geçtim beşinci soruma. Evet, geçtik beşinci sorumuza. X, Y, Z birbirinden farklı birer pozitif gerçel sayı olarak veriliyor. A'nın en büyük değeri sıfır. A en büyük değerini aldığında, yani buranın sonucu sıfır olduğunda toplamının sonucu kaç olur? Güzel bir soru. Şimdi canlarım ben şöyle yazacağım. O zaman logaritma üç tabanında x, y, z, çünkü toplama çarpmaya çevirdik, eşittir sıfır. Bunu buraya gönderdim. X, y, z eşittir üç üzeri sıfır yani bir. X, Y, Z'nin çarpımı bir geldi. Şimdi o zaman y çarpı z dediğim ifade aslında bir bölü x'tir.
X çarpı z de bir bölü y'dir. Burası da bir bölü z'dir. E buranın sonucu x üzeri eksi bir. Buradan eksi bir geldi. Burası y üzeri eksi bir. Buradan da eksi bir geldi. E buradan da eksi bir geldi. Cevap da eksi üç oldu. Geçtim altıncı soruma. Şimdi denklemi veriliyor. Buna göre x ile y'nin çarpımı kaçtır? Peki güzel insanlar. Burası logaritma üç x üzeri bir bölü iki. Burası x üzeri eksi bir bölü iki yapar. Bak x üzeri bir bölü iki attım yukarıya. Burası da logaritma üçün karesi dokuz y geldi. Şöyle oldu. Tamam mı canlarım? Eşittir tabii ki iki. Şimdi burada biraz dört işlemle uğraşacağız. Burada bir eksi bir bölü iki geldi. Logaritma üç tabanında x. Şimdi bu bir bölü iki buraya atarsam bu sefer burası bir bölü iki logaritma üç tabanında dokuz bölü y eşittir iki. bir bölü iki parantezine alırsam logaritma üç tabanında dokuz bölü y eksi logaritma üç tabanında x eşittir iki. Şu bir bölü ikiyi buradan karşıya salladım. Orası bir kez dört oldu. O zaman logaritma üç tabanında bunlar ne yapacak? Bölme durumuna geçecek. dokuz bölü y bölü bir bölü x, yani dokuz bölü y çarpı bir bölü x eşittir dört. O zaman bunu gönderirsem dokuz bölü y çarpı x eşittir üç üzeri dört. Bunu yukarı bunu aşağı, y çarpı x buradan ne gelecek? bir bölü üçün karesi, yani bir bölü dokuz geldi. Doğru cevap E şıkkı. Şimdi şurada belki ufak bir sıkıntı olabilir. Şu eksi burada ne yapıyor canlarım? Bölmeye geçiyor. Ne yapacak o zaman? dokuz bölü y bölü x demek aslında dokuz bölü y çarpı x. Şuradaki o şu kötü yazım buradan geliyor, tamam mı? Geçtim yedinci soruma. Çıkmış bir sınav sorusu benzeri. K pozitif bir gerçek sayı ve fonksiyonu için böyle bir şey var. Ne yapalım? İç dış yapalım. Bizim sevdiğimiz şey f üç k dediğimiz şey aslında iki bölü üçmüş. O zaman üç k yazarsam logaritma üç k. Sen buraya üç k yazarsan burası da iki k olur, eşittir iki bölü üç mü? iki k eşittir üç k'nın kaçıncı kuvveti? iki bölü üçüncü kuvveti. Sen o zaman buranın küpünü al. Buranın da küpünü al. O zaman sekiz tane k küp eşittir. Bu üç bunu götürdü. dokuz tane k kareye eşit geldi. O zaman sekiz tane k küp eşittir dokuz k kare ise aynı şeyi bir daha yazdık. K kare k küpü götürdü. K buradan kaç geldi? dokuz bölü sekiz geldi. Doğru cevap B şıkkı oldu. Geçtim sekizinci soruma. Şimdi burada yine bir ufak tefek oyunlarımız olacak. Allandıracağız, pullandıracağız. Ne yapacağız? Şu altı üzeri x'i önce bir iki üzeri x çarpı üç üzeri x yazayım. Eksi iki üzeri x çarpı iki yazayım. Burası üç üzeri x çarpı üç olsun. Eksi üç çarpı iki gelsin.
Burayı iki üzeri x parantezine alırsam üç üzeri x eksi iki olur. Burayı üç parantezine alırsam üç üzeri x eksi iki olur. Güzel insanlar, şunlar birbirini götürür. Bak şimdi bir şeyi sadeleştirmek demek denklemin kökünü silmektir. Onu söyleyeceğim. Bunu sadeleştirdim ama o orada bir dursun. Buradan iki üzeri x eşittir üç geldi. X buradan ne geldi? Logaritma iki tabanında üç. İnşallah bu cevap değildir. Var mı? Değil. Tamam. Bu güzel. Şimdi sen neyi sadeleştirdin bunu? Sadeleştirdiğin ifadeyi mecburen sıfıra eşitlemek zorundasın. üç üzeri x eşittir buradan iki. X buradan ne gelecek? Logaritma üç tabanında iki. Al sana cevap bu. Unutma, çok güzel düşünmüş yazar. Sadeleştirdiğin ifade denklemin köküdür. Onu sıfıra eşitlemek zorundasın. Mevzu bu. Geçtim dokuza. Şimdi A çarpı C, A çarpı B, B çarpı C. Bu bizim nereden bildiğimiz bir şey? Temel kavramlardan bildiğimiz bir şey. Biz bununla karşılaştığımızda taraf tarafa çarparız. A, A, A'nın karesi, B'nin karesi, C'nin karesi. Şimdi güzel insanlar, burayı bir yazalım. beş tabanında yedi. Sonra logaritma iki tabanında beş, büyük bir ihtimalle bir zincir gelecek. yedi tabanında iki. Zincir kuralı kendini gösterdi. Bu yedi bu yediyi götürdü. Bu iki bu ikiyi götürdü. Bu beş bu beşi götürdü. bir kaldı. O zaman A, B, C'nin karesi eşittir bir ise A çarpı B çarpı C bir birdir. Bir de eksi birdir. Şimdi buradan çıkan sonuç şu. Ben A, B, C'yi bire eşitleyeceğim. Ve C'yi soruyor. O zaman C'yi soruyorsa şunu alacağız. A çarpı B logaritma iki tabanında beş çarpı C eşittir bir. C buradan logaritma iki tabanında beş. Ters çevirip çarparsam logaritma beş tabanında iki de cevap geldi. Tatlı soru. Geçtik onuncu soruma. Şimdi bu neymiş böyle? <laughs> F n artı bir eşittir logaritma üç tabanında f n. F n büyük sıfır, f n küçük eşit sıfır fonksiyonu tanımlanıyor. F bir yirmi yedi, F iki, F üç, F dört, F beş nedir? Başlayalım. Şimdi F bir yirmi yedi sıfırdan büyük. Bak şimdi. Geldik. N büyük eşit bir. Önce ne yapalım? bir yazalım. F iki eşittir logaritma üç tabanında F bir böyle geldi. Niye? Çünkü F bir dediğin değer yirmi yedi sıfırdan büyük. Yani üstte yazdım. E şimdi buraya yirmi yedi olursa güzel insanlar yirmi yediyi üçe tabanına çevirirsem üç üzeri üç olur. Başa attı. F ikinin cevabı üç geldi. Bu bitti. Şimdi geldim F üçe. F üç dediğim ifade de bu sefer logaritma üç tabanında F iki oldu. E, F iki değeri üç, sıfırdan büyük yine burada. Bu sefer burası üç tabanında üç, bir geldi. F üçte bir geldi. Şimdi yine sıfırdan büyük buraya yazacağım. F dördü bulacağım. Bu sefer logaritma üç tabanında F üç gelecek. Buranın cevabı birdi. E, logaritma üç tabanında birin cevabı sıfır. F dördün cevabı sıfır geldi. Şimdi sıfırdan küçük eşit için de cevap sıfır. F beş de sıfır. E şimdi soru ne yaptı? Bitti mi? Bitti. F dört sıfır. Evet, yanlış olmadı. F beş sıfır. F üçü bir buldum. F ikiyi de üç buldum. Bunların toplamı da dört geldi. Geçtim on birinci soruma. Şimdi eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır? Ne yapacağız güzel insanlar? Şimdi ilk başta şu toplamayı bir birleştireceğiz. Birleştirelim. O iş bizden sorulur. Burası x eksi iki çarpı x artı iki geldi. Çarpmaya çevirdik. Şimdi şuradaki iki yerine de logaritma üç tabanında bir dokuzu sallayayım. Hemen sonra bir de buradaki toplamadan dolayı bunları birleştireyim. Toplama ne yaptı? Çarpmaya çevirdi. E şimdi güzel insanlar, bunlar aynıysa yukarıda x eksi iki çarpı x artı iki küçüktür kırk beş. Niye küçüktür? Çünkü buradaki taban birden büyük, eşitsizlik yön değiştirmez. X kare eksi dört küçüktür kırk beş. X kare küçüktür kırk dokuz. Karesi kırk dokuzdan küçük olan eksi yedi ile artı yedi arasında. Ama dikkat, dikkat. Ayağını frene koy. Hemen sakın bodoslama gelip on üçü işaretleme. bir. Burası sıfırdan büyük. Burası sıfırdan büyük. X büyüktür iki. X büyüktür eksi iki. Bunu almazsın, bunu alırsın. O zaman iki ile yedi arasında üç, dört, beş, altı toplam dört tane değer var. Tatlı soru eler. Yani hızlı çözersen eler. Geçtim on ikinci soruma. Evet, geçtik on ikinci sorumuza. Richard dış merkezden yüz kilometre uzaklıkta ve sert zemine yerleştirilmiş özel bir sismografla kaydedilmiş zemin hareketinin mikron cinsinden bir mikronda tabi bir bölü bin milimetre ölçülen maksimum genliğin on tabanına göre logaritması depremin büyüklüğü. Şimdi diyelim ki x olsun, mesafe x ise bu depremin büyüklüğü eşittir logaritma x'miş. Bunu söylemiş. on tabanına göre logaritması. Buna göre genliği yirmi milimetre. Şimdi ne yapacağız? Milimetreyi çevireceğiz. O zaman bir mikron ne canlarım? Tabii ki bir bölü bin. bir bölü bin. O zaman yirmi milimetre, yani şunun yirmi katı. O zaman yirmi çarpı on üzeri kaç güzel insanlar? Burası üç. O zaman bunu ne yaptık? Mikrona çevirdik. Peki canlarım, bunun logaritması. O zaman logaritma yirmi çarpı yanına üç sıfır bir iki üç sıfır. Bu ne yapar güzel insanlar? Çok güzel. Logaritma iki artı logaritma ne yapar? on üzeri dört yapar. E, logaritma ikinin değerini diyor ki sıfır virgül üç yüz bir al.
Bunu da dördü de başa salla. E bunların toplamında dört virgül üç yüz bir. Cevabım B şıkkı. Tekrar söylüyorum. bir mikron bu kadar. O zaman yirmi milimetre ne yaptık? Mikrona çevirdik. Çevirdikten sonra logaritmasını aldık. İş bitti. Geçtik on üçüncü soruma. iki bin on sekiz A Y T. Tatlı bir soru. Üzerinde birden elliye kadar olan tam sayıların yazılı olduğu bir cetvel türünde her n tam sayısının bire olan uzaklığı logaritma n'miş. Yani ikinin bire log iki, üçün bire log üç, dördün bire log dört. Böyle. Bu özellikteki özdeş iki cetvel şekildeki gibi alt alta getirildiğinde üstteki cetveldeki kırk iki sayısı alttaki yirmi sekiz sayısına, üstteki cetveldeki otuz üç sayısı ise alttaki x sayısına denk gelmekteymiş. Buna göre x kaçtır? Şimdi canlarım hemen şöyle bir şey yapalım. Bak şuraya kadar olan mavi kısım logaritma kırk ikidir. Tamam mı? Bu logaritma kırk ikidir. Sen bundan aynı mantıkla kimi çıkarıyorsun? Logaritma otuz üçü çıkarıyorsun. Bunu yazdım. Şimdi bu aradaki uzaklığı verir. Şu kırmızıyla çizdiğim yeri. Şimdi aynı mantık bu neye eşit? Logaritma yirmi sekiz eksi tabii ki logaritma x'e eşit. Peki eksiler bir tarafa artılar bir tarafa olursa ne olur? Şöyle bir şey olur. Hemen bunu karşıya gönderdim. Logaritma e, ya da şöyle yapayım. Direkt kırk iki bölü otuz iki diyeyim. Hiç uğraşmayayım. Burası da logaritma yirmi sekiz bölü x diyelim. Hemen bölmeye çevirelim. Bölmeye çevirelim. Bir tarafa atmayalım. Gerisi şunun tabanı da on, bunun tabanı da on. O zaman kırk iki bölü otuz iki eşittir yirmi sekiz bölü x. yediye böl dört, yediye böl tabii ki kaç geldi? altı. Sonra ikiye böl iki, ikiye böl üç. Buradan ne gelecek canlarım? üç x eşittir tabii ki. Gelmedi. kırk, otuz üç çünkü şurası. Şurası otuz üç. Şurası otuz üç, şurası otuz üç. Dur. O zaman şimdi ne oldu? Hemen üç x eşittir altmış altı. X buradan kaç geldi? yirmi iki. Soruyu baştan çözmeyeceğim. Çünkü sadece şurada otuz üç yazacağıma otuz iki yazmışım. Tekrar gösteriyorum. kırk iki bölü otuz üç sadeleştirmeleri yaptım. X buradan yirmi iki geldi. Evet, geçtik on dördüncü ve son sorumuza. Sayıları birer tam sayıdır. Buna göre x sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi ifadeleri önce bir düzenleyelim. Burası x oldu. Buna dokunmadık. Burası logaritma x tabanında iki yüz elli altı oldu. Burası da iki tabanında x oldu. Şimdi güzel insanlar iki yüz elli altı bir kez ikinin sekizinci kuvveti. Burada sekizi başa atsam burası sekiz tane logaritma x tabanında iki oldu. Burası da logaritma iki tabanında x. Şimdi buradan çıkan sonuç şu. Bu a ise burası her zaman bir bölü a'dır. O zaman bir bölü a'nın sekizi tam bölmesi lazım. bir olur, iki olur, dört olur, sekiz olur. Uğraşma. Bunların cevabı bu kadardır. Bak çünkü bak bu tam sayıysa bu tam sayı, o zaman burası bir kez onun ters çevrilmiş hali bir bölü a. Sen sekiz ile bir bölü a'yı çarptığın zaman bir tam sayı olacak. O zaman cevap dört tanedir. Test burada biter. Evet.
Geldim. Sahnemi değiştirdim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.